Yazan kim bilir misin? Hak kalem mürekkep sen. Kitap ne bilir misin? Onca an yazılan sen. Efendisi nefsinin, dolsun yelken eski sen. Kaptan olup bilirsin, gönül rota dümen sen. Ne kaldı ki kıyama? Ölen sen, dirilen sen, hasret ermiş tamama, vuslata sürülen sen. Yaşadığın şunca şey, hayal meyal rüya sen, gerçek sandığın her şey, yok olacak sen desen.